Herkese selam arkadaşlar. Spor Toto Süper Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu başlıyor. Ligin açılış mücadelesi on üç Ağustos'ta saat yirmi otuzda Beşiktaş'la Rizespor arasında oynanacak. Mücadele Vodafone Park'ta oynanacak. Maçın hakemi Zorbay Küçük ve yardımcıları Kemal Yılmaz ve Hakan Yemişken olacak arkadaşlar. İki takım arasındaki mücadelelere baktığımız zaman şöyle notlara bakacak olursak. Çaykur Rizespor ile oynadığı son on sekiz Süper Lig maçında kaybetmeyen Beşiktaş bu oynadığı on sekiz Süper Lig maçında on üç galibiyet beşte beraberlik alırken oynanan son on bir karşılaşmanın on tanesinden galibiyetle ayrıldı. Bir mücadelede beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş'ın Rizespor'a karşı aralarında üstünlük var diyebiliriz yani. Beşiktaş'a konuk olduğu son dokuz Süper Lig maçında kazanamayan Rizespor bu dokuz mücadelede dört beraberlik beş mağlubiyet alırken Rizespor Beşiktaş'ı en son takvimler Şubat iki bin altıyı gösterdiğinde mağlup edebildi bir sıfırlık skorla evinde. Şöyle aralarında oynanan son mücadelelere baktığımız zaman geçen sezon üç kez karşı karşıya gelmiş iki takım. Bunlardan birinin ilkini Beşiktaş altı sıfır, sonra bir sıfır ve diğerinde üç iki olmak üzere Beşiktaş galibiyetiyle sonuçlanmış. Beşiktaş'ın rakibine karşı genelde hep, e, farklı galibiyetleri var. altı sıfır, yedi iki gibi değişik skorlar var. dört bir var. Beşiktaş'ın bir üstünlüğü var diyebiliriz arkadaşlar açıkçası. İki takıma bakacak olursak Beşiktaş güzel transferler yaptı. Kadrosuna Alex Teixeira'yı dahil etti. Raş, geçen sene kiralık olan Raşit Ghezzal'ı tekrar renklerine bağladı. Yine geçen sezon kiralık olan Vincent Rosier'i hmm, kadrosuna kattı. Fakat açıkçası bir forvet transferi henüz yapmadı. Kenan Karaman'ı kadrosuna kattı. Salih Uçan, Mehmet Topal gibi önemli isimleri de aldı. Şimdi Mert Günok da konuşuluyor. Gelecek mi bilmiyoruz. Rizespor'da arkadaşlar güzel bir kadro kurmaya çalışıyor. Gökhan Gönül'ü aldı Fenerbahçe'den. Şimdi de Fenerbahçe'nin kadro dışı bıraktığı Caner Erkin'le görüştüğü ileri sürülüyor. Caner Erkin'in gelip gelmeyeceği de söz konusu. Onu da belli değil. Bu mücadelede açıkçası Alex Teixeira'nın forma giymesini beklemiyorum. Yani mu- muhtemelen oynamayacaktır. Raşit Ghezzal'ın da oynayıp oynamayacağı tam olarak kesin değil. Lisansı yetiştirilmeye çalışıyor. Fiziken hazır olduğu düşünülüyor çünkü Leicester City kampa girmişti. Lisansı yetişirse Raşit Ghezzal'ın da sahada olabileceğini, en azından yedekte olacağını, ilerleyen dakikalarda sahaya girebileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki lisansı yetişirse Alex Teixeira'nın oynayacağını düşünmüyorum. Kalede Beşiktaş Ersin'le başlayacaktır. Ersin, stoperde muhtemelen Vida, Mehmet Topal ikisini görürüz. Sağda Rosier, solda N'Sakala oynar. Orta saha ikilisi biraz karışık. Salih Uçan mı oynayacak, Atiba mı oynayacak? Josef de Souza'yı kesin olarak görüyorum. Josef de Souza'nın yanına muhtemelen bir Atiba veya Salih Uçan olabilir. Larin de bu mücadele forma giymeyecek. N'Koudou Beşiktaş'ın en önemli silahı olacaktır. N'Koudou ve Kenan Karaman da ilk on birde olacaktır. Açıkçası Beşiktaş'ın kadrosunu tam olarak kestiremiyoruz. O yüzden nasıl bir maç olacak göreceğiz. Ama Süper Lig'e yakışır bir açılış mücadelesi olacağını düşünüyorum. Gollü bir mücadele izleriz. Çaykur Rizespor'da Beşiktaş'a karşı olan uzun süreli e, Yenememe serisini son bulup Beşiktaş'tan puan almak isteyecektir. Hazır Beşiktaş'ın kadrosu tam oturmamışken güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. Açılış mücadelesinde gollü bir mücadele izleriz diye düşünüyorum. Umarım futbol olarak seyir zevki yüksek, doğru kararların verildiği güzel bir maç olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.